bir Eylül Dünya Barış Günü'nde Bursa anlamlı bir konsere ev sahipliği yaptı. Nilüfer Belediyesi'nin İnsana Barış Yakışır sloganıyla düzenlediği konserde usta sanatçı Edip Akbayram sahne aldı.
Nilüfer Belediyesi'nin bir Eylül Dünya Barış Günü'nde Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'nda düzenlediği konser, belediye personelinin ritim grubunun gösterisiyle başladı. Kültür Sosyal İşler Müdürlüğü teknik ekibinin oluşturduğu Teknik Arıza grubu da sahnedeki performansıyla profesyonelleri aratmadı. Havai fişek gösterileriyle aydınlanan gecede sahneyi Türk müziğinin emektar sanatçısı Edip Akbayram aldı. Şarkılarıyla barış ve kardeşlik mesajları veren ünlü sanatçı hayranlarına duygu dolu bir gece yaşattı. Coşkulu kalabalığın her yer Taksim, her yer direniş sloganlarıyla destek verdiği Edip Akbayram, vokalistliğini yapan kızı Türkü'yü de sahneye davet etti. Rüzgar adlı şarkıyı başarıyla seslendiren Türkü Akbayram'a bu kez babası vokal yaptı. Konserine Aldırma Gönül adlı şarkıyla son veren Akbayram'a çiçeklerle teşekkür eden Nilüfer Belediye Başkanı Mustafa Bozbey de barış mesajları verdi.
Silah baronlarının esir aldığı dünyada çocuklar yine kanlı sabahlara uyanıyor. Ülkemizi savaş alanına çevirmek isteyenlere, Orta Doğu'nun karanlık dehlizlerine sokmak isteyenlere karşı direneceğiz.